Sabah daha yeni uyanmıştım ve saatin daha çok erken bir saat olduğunu fark ettim ama
Hey hadi Mustafa, uyan artık.
Kime diyoruz lanet olsun.
bir dakika, izleyicilerim benden çok önemli bir deney bekliyor. Özellikle TikTok'ta bu çektiğim videonun ikinci deney versiyonu gelmesini çok istemiştiniz. Geçtiğimiz videoda profilimize bakanlar gerçekten görülebilir mi? Bunu test etmiştik. Bu videoda ise bizi engelleyenleri gerçekten görebilir miyiz? Bunu göreceğiz. Yine belki bir fikir edinirim diye TikTok'ta bu konu hakkında birazcık araştırma yaptım. Ama yine bana bu konuda hiçbir video yardımcı olamadı. Bu nedenle biraz da Play Store ve App Store mağazalarına göz gezdirdim. Burada birkaç tane uygulama bulsam da maalesef bu uygulamalarda bana yardımcı olamadı. O yüzden iş yine Google'a düştü. Bu arada Google'da birkaç tane site buldum ancak bundan önce size bir şey söylemek istiyorum. Geçtiğimiz haftalarda başladığımız bu deney serisinde yaklaşık dört tane Instagram hesabını kaybettik. Ve yanlış hatırlamıyorsam iki tane mail hesabımız da az daha çalınıyordu. Ama neyse ki kurtardık. Sizler de bu riskleri göze almayın diye sizler için denediğimiz bu seriye destek olmak için iki saniyenizi ayırıp aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman kaldığımız yerden devam edelim. Araştırmalarımın sonucunda böyle bir internet sitesi gördüm. Burada benden kullanıcı adı ve şifremi istiyordu. Bu oldukça riskli bir durum olduğu için yeni bir hesap açıp bu siteye giriş yapmayı denedim. Beni engelleyenleri gör butonuna bastıktan sonra böyle bir sayaç çıktı. Şu anda sonuçları bekliyorum. dört, üç, iki ve maalesef şu anda analiz edemedik. Lütfen daha sonra tekrar deneyin sonucuyla karşılaştım. Bu arada kaybettiğimiz tek şey sanırım zamanımızda olmadı.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz?
Ancak bu kadar insan sonuç beklediği için yılmadım ve araştırmalarıma devam ettim. Araştırmalarımın sonucunda şöyle bir internet sitesine daha denk geldim. Gariptir ki bu internet sitesi şifremi istemiyor ancak rastgele bir e-mail adresi istiyor. Bu sefer ilginç bir sonuç almayı başardık galiba. Diyor ki yirmi dört saat sonra belirttiğiniz e-posta adresine sonuçları göndereceğiz demişler. <clears throat> Arkadaşlar maalesef yirmi dört saat geçmesine rağmen henüz bana iletilen bir mail yok. Daha sonrasında gelirse videonun yorumlar bölümüne ya da edit esnasında ekrana koymuş olurum. Ancak geleceğini hiç düşünmüyorum. Ee, selam çocuklar. Günlerden dokuz Kasım Cumartesi ve ben galiba bu deneyde başarısız oldum demek isterdim ama yanılıyorsunuz. Videomun son dakikalarında öyle bir site buldum ki stalkçılar adeta çıldıracak. Eğer bu videoya yeterli beğeni sayısı gelirse final bölümünde bu siteyi göstereceğim.
Hey lanet olsun. Videoyu beğenmeyenleri gördüğümüzü söylemiş miydik?